Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler de biliyorsunuz ki bir önceki videolarımda balkonuma e, kumru kuşu, yani diğer adıyla üveyik kuşu yumurtlamıştı. Ben de bunun videolarını kısa kısa sizlerle paylaşıyordum. Şimdi ise birkaç gündür e, sürekli takip ediyorum. Annesini bir türlü kuşun göremedim. Göremediğim için de tedirgin oldum açıkçası. Acaba dedim bizden korktu gelmiyor mu? İşte yavru da çok küçük olduğu için ölür ölmez diye böyle bir endişelerim oldu benim. Daha sonrasında işte hemen bir pet shop'a gittim. O gün yani annesinin gittiğini görünce. Yok yani balkona bir çıktım, annesi yok. Ben de o gün hemen pet shop'a gittim, işte bir araştırma yaptım. Kuşu neyle beslediğinde, çünkü yavru anneye muhtaç, yani evdeki herhangi bir buğdayı vesaire veremem biliyorsunuz yavru bir kuş olduğu için. Pet Shop'taki çalışan bir e, arkadaşımız diyeyim artık, bir abimiz bize papağan yemi önerdi. Yani ne kadar doğrudur yanlıştır bilemem ama bana papağan yemi demeyeyim de e, tozu, papağan tozu, yani böyle toz oluyor ya mamalar, bundan önerdi. Bir tane bir şırınga aldım. Bunu böyle bir suyla karıştırıp şırıngaya çekip ağzına verin diye söylediler bana. O şekilde birkaç kere besledim. Daha sonra bunun papağan maması değil de nasıl diyeyim böyle civciv yemi alsanız onu böyle sulandırıp versiniz daha iyi olur. Onun e, yediklerine daha yakın diye söylediler bana çevremdeki birkaç böyle kuştan anlayan tanıdıklarım diyeyim. Gittim onun için de bir tane civciv yemi aldım arkadaşlar. Böyle bir civciv yemi aldım. Bundan da böyle birkaç kere verdik. Daha sonrasında pet shop'a gittiğimde bana bir sprey önerdi. Hani bu zamana kadar hiçbir şekilde e, haşere diyeyim yani bit, pire, böcek bunlara hiç rastlamadım. Olmadı çok şükür. Daha önceki çekmiş olduğum videonun altına birçok kişi olmaz, bir kısmı da olur diye yazmışlardı. Çok şükür ben bunu yaşamayan taraf oldum. Yani öyle bir sıkıntı yaşamadım. Ama yine her ihtimale karşılık bana bir sprey önerdi. Bu spreyi böyle kuşa zarar vermeden sadece kenarına sıkıp o şekilde yana yaklaşıyorum. Şimdi ise o yavru kuşun büyüme anlarını gün gün sizlere göstermek istiyorum. Gelin şimdi öncelikle hemen bakalım şu kuşumuz ne yapıyor. Bir de arkadaşlar daha sonrasında tesadüfen balkonuma çıktığımda, yani terasıma sessizce girdim. Annesinin e, geldiğini gördüm. Annesi meğersem gelip gidip besliyormuş, biliyor musunuz? Yani beslememiş olsaydı bugüne kadar yaşar mıydı bilmiyorum açıkçası. Ama e, yaşıyor. Kursağı doluysa zaten annesi besliyor dediler bana. Kursağına falan baktık işte. E, birkaç arkadaşım da böyle kuştan anlayanlar da baktı. Annesi bunu gelip gidip besliyor dediler. Hiçbir şekilde siz ellemeyin. E, balkonda büyümeye devam etsin. Büyüdükten sonra zaten uçup gider. Size de bir zararı olmaz diye söylediler. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani papağan maması vermem doğru oldu mu? Daha sonrasında işte e, civciv yemi aldım. Bunlar doğru mu? İlk kez başıma böyle bir şey geldi. Biraz da annesi gidince böyle e, nasıl diyeyim vicdan azabı yaşadım açıkçası. O yüzden böyle bir araştırma içerisine girdim. Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi bu videom içerisinde gün gün e, yavru kumrumuzun büyüme aşamalarını sizlere göstereceğim. Görüşürüz.
Maşallah maşallah maşallah. Kursağın dolu senin kursağın. Bismillah.
Yaklaşık bir hafta aradan sonra herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anki halimin e, kusuruna bakmayın lütfen. Bu süreçte biraz rahatsızlandım. E, sizler de biliyorsunuz ki videom içerisinde kuşun büyüme aşamalarını sizlere göstermiştim. Bir gün balkona çıktığımda kuşun demire uçtuğunu gördük. Daha doğrusu bir gün balkona bir çıktım. Demir kısmında kuş. Allah Allah dedim, yani bu kuş aslında uçamıyordu. Nasıl uçtu diye merak ettim. Daha sonra evimde de benim aksiyon kamerası bulunuyordu. Böyle harekete duyarlı bir kamera vardı, küçük bir kamera. O aklıma geldi. Kuşu aldık, geri yerine koyduk. O kamerayı da kuşun olduğu bir bölüme koyduk. Onu görme açısı alacak şekilde. Hani merak ettim uçuyor mu uçmuyor mu diye. Meğersem kuş e, tekrardan ertesi gün çıktığımızda bir baktık kuş yine demir kısmına gelmiş arkadaşlar. Yani şu köşeye gelmiş, sizler de görüyorsunuz. Bir müddettir burada kuş yani. Sonra aksiyon kamerasına baktığımız zaman kuş uçuyormuş. Evet, oradan buraya uçarak kendisi gelmiş. Bugün tekrardan aldık biz, yerine koymuştuk. Akşamüstü bu. Şu an e, saatler akşamüstü tekrardan yukarıya çıktığımızda bir baktım. Kuş yerinde yok. Bu sefer kuşumuz yan komşunun terasının çatısına gitmiş. Görüyor musunuz?
Bakın orada. Yani ben onu burada güzelce beslerken, ederken suyunu, yemini eksik etmedim. Vermeme rağmen demek ki özgürlüğüne kavuşmak istiyormuş. Yani bu maceramızın sonuna geldik. Bu aşamaları sizlere kısa kısa videom içerisinde göstermek istedim. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Yani bu anımızı sizlerle paylaşmak istedim kısacası. Annesi hemen karşıda bakın. Annesiyle bakışıyorlar. Çünkü bugün hep annesi oradaydı. Dediğim gibi burada durdu, durdu, durdu gün boyu. Sonra da bir çıktık öbür tarafa gitmiş. Bir anda dedim acaba bizi terk mi etti tamamen diye ama en azından yine bir şanslı günümüzmüş. Yan tarafa geçmiş. Dediğim gibi böyle bir hani macera yaşadık. Bu macerayı da sizlerle paylaşmak istedik. Videolarımın altında da daha önceki paylaşmış olduğum short videolarımın altında böyle bitten, pireden vesaire bahsedilmişti. Hatta bununla ilgili bir video çekmiştim. Geliyor mu gelmiyor mu diye. Birçoğunuz geliyor, birçoğunuz gelmiyor demiştiniz ama bu süreci yaşadığım için söylüyorum. Kesinlikle bit, pire, böcek hiçbir şekilde hani haşereye hiçbir şeyle karşılaşmadım. Tamamen temiz bir hayvandı. Hatta tekrardan böyle nasıl diyeyim yumurtlasınlar diye bir köşe yapmayı bile düşünüyorum. Çünkü bu süreç bizim hoşumuza gitti. Beslemek olsun, yumurtadan çıkış anında, çıktıktan sonra büyüme anını görmek vesaire. Bunlar bizim için güzel bir duygulardı. Bunları sizlerle paylaşmak istedik. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.